Ben bu şarkıyı söyleyemiyorum.
<laughs> Söyle.
Benim hakkım var.
Doğru.
Ben bir gelseydim ben de bir, bir şeyler yazsaydım.
Sen de yazsaydın.
Keşke. Ama ben sizi bol bol yazdım şeyde.
Seviyor belli. Sana akılda yeni mi geldi sözleriyle oyun.
Sen bayağı
Attığın o taşlar kafama değil bak nereme geldi. Tabii tabii ki ölüyor
Esma canlı konser var.
Daha yeni mi geldi sözleriyle Aa evet.
Aa Esma kapı.
Kafama değil bak nereme.
Biz Esma ile kapanış.
Oha.
Sen onu editle artık, ben onu yapamam.
Oha. Her saat Senin çantana mı?
Her işi ben yapamam.
Gel koy. Bak.
Arkadaşlar konser, açık hava konserimiz bitti.
Şarkımız bitti.
Biz şimdi pazara geç kalacağız.
<laughs> Ay düşeceğim. Ben hiç tek başıma pazara gitmedim annem.
Kızlar, ben e, hayatım pazarda geçti çocukluğum.
Ya kes ya. Ben tutarım.
İyi bir kamera. Ben e, küçüklükten beri babamla beraber pazara gidiyorum.
Şımarırım.
Ve e, yeteneklerimden biri çok güzel turşu seçmek.
Hı.
Kutur kutur seç.
<laughs> Kutur kutur.
Kutur kutur. Katır kutur. Ne? Katır.
Katır kutur denir herhalde.
Katır kutur.
Kıtır kıtır.
K- evet kıtır kıtır.
<laughs> Hayır, kıtır kıtır böyle patates kızartmamsı şeylere söyleniyor gibi.
Hayır. E, ka- e, ne denir? Çatır.
Çatır çutur. Ya hiç fark etmez biliyor musun aslında?
Hayır çatır çatır. Ya boş ver işte.
Burası bizim çocukluğumuzun geçtiği yer bu arada.
Ama artık Suriyelilerin
Buradan e, <laughs> evet, buradan yuvarlanırdık biz küçükken.
ne zaman yaptım? Ee, arkadaşlar bunu siz muhtemelen üç ay sonra falan e, izleyeceksiniz. Çünkü Hayrun Nisa editlemeyecek.
Özür dilerim.
Üşenecek.
E, bunu bu kısa, bunu editlerim.
Nereye gidiyorsunuz?
Ne yapıyorsun? Şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
E, çiğ köfte. Şey, Dürüm mü?
Pa- okul çıkışı, okul çıkışı pazara gidiyoruz.
Dürüm ve ayran.
Neden? Ee, öylesine. Hiçbir mantıklı açıklaması yok.
Bazen çılgınlık iyidir kızlar.
<laughs> Hiçbir mantıklı açıklaması yok.
Tavsiye ederim.
Hayır, mantıklı bir açıklaması var.
Ne?
İstanbul'a meyve alacağız beş kişi.
Bana meyve seçeceğiz.
<laughs> Eslem e, sağlıklı meyve.
E, diyete girdik o yüzden. Biz sağlıklı yaşamaya çalışıyoruz, o yüzden meyve almak.
Evet. Bakın Esma, Eslem, Eslem Nur, e, Zehra'yı bilemiyorum.
Esma.
Diyete girdiler.
Zehra da öyle. E sen, hani sen de diyetteydin?
Bunlar diyette arkadaşlar.
Arkadaşlar ben, ben diyette değilim. Ben şekeri azalttım sadece.
Diyetimiz var. Esma şeker azalttı evet. Bir kilo peynir helvası yedi.
Of abi o şekeri diyete, diyete girmeden önceydi.
<laughs> Söylüyorum ya hey yo hey yo. Ay.
Tamam mı? Sanki. Tamam. Tamam sosyal deney. Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. <laughs>
Bir de oradan arkadaşlar. Gel deneyelim.
Enflasyon şakam e, videoda çıkmadı bu arada.
Evet abi ağzıma sok ama yani.
Yaşadın orada abi sana gülünce.
Gaza geldi.
Kendini çek Allah'ım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Vlog.
Bir şey, bir dakika.
Vlog. Durmayın.
Durmayın arkadaşlar diyorum size.
Durmayın.
Durunca burada linçleniyorsun.
Hayır Nisa, arkana bakar mısın?
Taş atıyorlar.
Hayır Nisa. Hayır.
Kıpkırmızı oldu.
Ee, esprini yaptıktan sonra abinin gülmesi.
Hayır.
Abi bu gülünce bir güç zehirlenmesi.
Abinin... Hayır benimki daha... Aa su.
Onun kapağı yok mu? Seninki daha güzel.
Esma alsana.
Seninki daha güzel ama.
Es...
Bunun kapakları yok mu?
Esma bu çok... Abi bu.
Abi kupalar ne kadar? elli
elli.
elli mi?
mi?
Beş tane alırım ben.
Esma kendine bir tane al sonra parasını veririm.
Ben sana alayım mı? Kime
Bana
Sana hediye
alayım?
mı alacağım?
alacağım.
Evet.
Hayır ben
Esma
Niye bana
alırım.
sus.
alacaksın?
Ama kendine al sonra parasını vereceğim.
Ben alacağım kendim.
Hayır, ben sana alayım.
Kapakları var mı abi bunların? Ben de alacağım bir tane.
En güzeli benimki.
Çantamdan cüzdanımı çıkartmam lazım. Ay bir dakika.
Alıyorlar şu an.
Ne kadar?
Bu arada soru.
Kaç tane aldınız?
Seç bana.
Sana seçeyim bir tane.
Canım benim zaten hepsi aynı.
Zaten hepsi aynı.
Olsun Zehra vermiş gibi yapacağım.
Ya Esma sana hediye aldım.
Ya çok teşekkür ederim. Düşünmen yeter. Çok teşekkür.
Abi hemen sarıyor bizi.
Bir de erik alalım.
Gel biz onu yıkayalım.
Erik çok pahalı.
Çağla alalım.
Çağla olabilir.
Lütfen Çağla alalım.
Bir kim alacak? Kim al biri alsın artık nakit olan.
Ben aldım çilek.
Sen evet Eslem.
elli liram kaldı.
Nakitim yok. Ay.
Nakitiniz var mı hanımefendi?
Ne kadar lazım? Şu an sadece e, yüz liram kalacak.
Çağla alacak kadar.
Anne sen git.
Nakitiniz var değil mi?
Evet gittim. Keşke para çekip gelseydi daha
Çektim
Öyle öyle.
demin.
Kızlarla geziyoruz.
Ağzını içine kadar sokma.
Ay.
Ya sıfır beş. Hayır sen şu an bak bekle. Şu an istediğin ağzını.
sıfır beş değil. sıfır beş gibi değil.
sıfır beş.
Maymunlar.
Nerede maymunlar?
Benim bundanım var ama çok.
Maymunlara bakmaya gidiyoruz.
Aa bu çok güzel.
Arkadaşlar maymunlar.
Ay İsmail abi bana.
Ne? Ne oldu?
Söyleyeceğim. Bir şey söyle ben bir şey...
Ne?
Artık yok var.
Ne? Şuraya bak. Bakalım. İp atlama iplerine bak.
Abart, abart hemen abartın.
Ben çok demek ki.
Far far paleti istersen.
Küçükken vardı.
Far paleti.
Ne diyorlar? Sen boş verin ya. Ben
Bu e, far paletlerinin modası hala geçmemiş diyorum.
Spiderman'li var.
Almak istersen.
Evet. Kamerayı ne ara döndürdünüz?
Ben öyle hızlı.
Refleksle. Değil mi ama?
Muz almayacak mıyız sen muz?
Ama elli liram
Ben de veririm.
Zaten sen bir kilo almayacaksın. altmış lira oluyor.
Eslem iki tane alsan yeter.
şu kadarcık alacağım.
Bir şey diyeceğim. Bunlar daha güzel. Gerçekten.
Olgunlaşmış abi bastım.
Ben bunu alayım mı? Şunu.
Çok biliyor.
Yarım kiloluk al.
Bu da mı iyi?
Ve kaç kişi? Beş tane alın yeter.
Evet.
Bir dakika. Esleme alıyoruz eve değil mi?
Hayır eve,
Tamam.
Bana?
seni eve alıyoruz.
Tamam evet. Bir, bir an bizi alıyoruz sonra.
Tamam bunu alayım.
Mesela burada da
Şunu tutabilir misin artık?
<laughs> yetmiş mi? En zenginimiz Esma şu anda. Bugün bana e, frigo ısmarlattı kendine.
Ama param yok. Yanında değil.
Ve frigo kırk lira olmuş arkadaşlar. Benim titim ne kadar kaydı?
Evet, Ahmet. Kamu spotu Ahmet Almanızı sürün.
<laughs> Pazarda bile olsa o hametanı sürecek yani.
Elinde kartlık var, tamam mı?
Söyleydi bak.
Peki kartlık. Telefonum nerede benim?
<laughs>
Telefon yani kartlık için. Telefonum nerede?
Bize bütün bir şey söyleyeceğim.
Başka bir şey almayacak mıyız? Buradaki çilek de güzelmiş bu arada.
Fiyakam bozuldu.
Bir dakika bozuldu.
Keşke bir dahaki perşembe günü.
Bizim karizma...
Bir dahaki perşembe, evet.
Çağla mı o? Çağla mı?
Çağla, evet.
İstiyor musunuz?
Biraz alalım mı?
Az.
Alalım mı?
Yarım e, yarım kilodan yarım kilo.
elli, elli liralık.
Aa elli lira yarım kilo oluyor zaten. yirmi liralık alalım çünkü ben hiç sevmiyorum.
Sen e, sevmiyorsun diye sevmiyorlar.
<laughs>
Almayalım o zaman.
Kaç, kaç liralık alalım?
yirmi var elinde.
Al yirmi.
Benim
elli çok fazla olur ama.
elli çok fazla olur.
Evine götüreceksin o.
Yarım kilo geliyor. Bunun yarım kilosu ne kadardır sence?
tamam. Ne kadarlık alalım o zaman?
Ben alacağım o zaman. yirmi liralık ya
Hayır ya.
otuz liralık.
yirmi.
otuz liralık ne kadar oluyor abi? Yeter bence.
Bence de yeter. Gergin dakikalar yani. Tam yeter.
Şöyle.
Teşekkür ederiz. Benim bağcığım açıldı arkadaşlar. Peynirlere tuttuğum için abi bana bir side yaptı ve geçene kadar suratıma baktı. Aşırı kötü hissettim. Yani ee, utançtan <laughs> utançtan sırtladım
Perşembe. Her perşembe.
Ultra e,
yani. Güvenlik. Evet.
Her perşembe oradan mı?
Eslem.
Boş ver, tamam. E, her perşembe artık buraya geliyoruz ve muz alıyoruz arkadaşlar.
Yeah, evet.
Sebebini sormayın.
Sebep yok.
Özel mesele. Ne?
Abi.
Şurada yıkayabiliriz.
Onun için geldik salak.
Sen, sen şaka yapıyorsun.
<laughs> Bu da tek zekice bu he aramızda.
Sen ailenin zeki kızıydın herhalde.
Evet. Semih Kılıçsoy demişken <laughs> kardeşim.
Abi durun. Yardım. Yardım. Gel liralı abi.
Asıl yardım edecek, edilmesi gereken.
Yardım eder misin?
<laughs> Veriyorum hala yok.
Esma. Ama elim dolu. Bırak şu.
Ha. Hadi diyor mu ne diyor?
Bunu ne yapacağız? Yıkasak geçer mi?
Ne düştü mü?
Geldi bölündü.
Ne kadar yardım? Burası mı?
Yani Esma.
Ya alt tarafı bir şey söyleyeceğim. Ne olabilir ki?
Bir şey söyleyeceğim. Yıka bir şey olmaz.
Suyu kapat.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim Eslem.
Kocaman bir.
Peygamber Efendimiz yere düşmüş çamurlu ekmeği yemiş.
İşte böyle.
Ya biz bunu yesek ne olacak?
İbretlik hikaye Eslem'den ibretlik hikaye.
Evet.
Tamam o zaman ben de bunu yiyeceğim.
Yine kamerayı döndürmüş bunlar ya.
Ay çok tatlı baktım. Ne olur
Çocuklara versene. Elimi öp. Elimi öp öyle.
Dikkat et. Biraz da iyilik yani. İyiliksel.
Elimi öpmedi.
Cevabımızı aldık.
Elini öpmeye salak mısın sen?
Elimi öpmeyeni vermiyordum.
Hadi oturalım şimdi.
Hadi gidelim.
Nereye oturuyoruz?
Evet, ağacın gölgesi.
Ama çocuklar var orada da ve bizim
Aa, Esma o tarafa geçmeyin. Bizim okuldan birileri var çünkü.
oraya oradan e, uzak.
Şu tarafa gidelim. Bak şurası full ağacın altı gölge. Sadece biraz böcek olabilir.
O kadar güzel baktı ki bak. E, Esma böyle yaparken çocuk küçük var ya. Çok gözleri parlayarak baktı.
Isıracağım bunu.
Çok tatlıydı.
Benim de çilek görsem gözlerim par.
Yiyeceğim. Arkadaşlar Esma elendi. Evet. <laughs> Esma alabilirsin.
Adaya veda.
Bir tane yedim. <laughs> Hayır, bir taneden fazla yedin.
Halil İbrahim.
Of. Sabitle buraya.
Meyve tabağı.
Oğlum ne yaptınız?
Böyle yıkayacağız işte şöyle.
İyi Esma.
Sakın üstüme denk gelmesin.
<laughs> Bu ne lan? Çok komik gözüküyor bir dakika.
Arkadaşlar Testo Taylan açılırım.
Gerçekten test Taylan çekiyor.
Şöyle yıkıyoruz arkadaşlar. Sonra yiyoruz. Anında yıkama.
Abi şu salatalık tablet reis var ya.
Muzu aç da yiyormuşuz gibi. Sen muzu açsana. Cinsiyet değiştiriyor.
Cinsiyet Cinsiyet değiştirmiş.
Muzu açsana.
Muzu da mı açayım ben?
Tablet.
Ama baştan başlıyorsun çileğe.
Esma baştan baş.
Esma burada çok tatlı bir çilek izlik var. Bir dakika çileğe mi gözüküyor?
Dövme. En büyüğünü al.
Esma bak en büyüğü en güzeli onu al.
Neyse bir dur dur çek çek çek.
Abi abi ya.
Ay.
Abi abi. Hadi. Esma yemek yerken kaplumbağayı benziyor.
Çok yavaş yiyorlar.
Abi ne alaka ya? Abi alaka.
Abi. Esma ağzını kapatma.
O karpuz yiyor bu arada. Esma o rol modelere bak. Onu almış. Ya onu taklit ediyor zaten.
O karpuz diyor bu arada.
Abi güldürmeyin. Karnım ağrıdı.
Sen bir tane çilek yiyene kadar ben iki tane çilek yedim. Hala çekiyor musun?
Harbi.
Ne?
Ben iki çilek yedim sadece. Söyleyeceğim.
Bak bak işte. Esma yemin ederim o.
Esma bak.
Bakayım.
Esma bir hayvan olsa bence kaplumbağa.
Bakayım dedim. Bak ben de bakabilirim bak.
Daha görmeden gülüyorsun Zehra.
Ben de bakabilirim.
Hem de bakarak yiyor.
Tamam yapma yürü komik. Önce şey almak.
Bu normal boyutlu bir çilek değil, anladınız mı? Hani biraz ısırılmış
Bitirdikten sonra tuz getirmek.
Ben
olsa da <laughs> büyük bir çilek. Hani erik boyutunda, normal, erikten daha büyük.
Erik.
Yeşil değil. Mor erik boyutunda.
ne anlatıyor şu an?
<laughs>
<laughs> Diyorum ki <laughs> normal bir çilek.
Konu bende yok. Büyük çilek. Evet.
Bu <laughs> üç çilek
Wow.
Ya geçen sene olsaydı hatta geçen dönem burada katık yiyor olurduk.
yerine falan geçebilir yani.
Aa evet.
Şimdi neden?
Sağlık.
Sağlık.
Ee, biz de harçla bölüşelim. Esma sen izle.
Esma sen izle. Büyü vermek sünnet.
Niye, niye yemiyor bu kız?
Ya büyük.
Böldü bu arada.
Böldüm bu arada, evet. Ama çapraz tutuyorsun abla. Ah.
Bacım birer birer
Al sana
Dın
alırsan.
soyup.
dın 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 dın. O şarkıyı ekler misin?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bütün tipim kaydı ya.
Thank you.
Arkadaşlar alın.
Alın arkadaşlar.
Al bismillah.
Alın arkadaşlar.
Millet millet. <laughs> Ne dedin sen?
<laughs> Avucunu iki avucunu açmış.
Abi vereyim mi daha?
Hayır hayır istemiyorum.
Neremle alayım?
Yarıda kalmadı Eslem.
Ben alırım.
Bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en şanslı insanım, en güzel şeyler bana geldi.
Antep fıstığı gelmiş hep.
Hepsini Bana hiç gelmemiş. Bir tane var yani.
Bana ne?
Hayır, diyetteyiz. Ben değilim. Şarkı açayım mı?
Aç.
Yeter artık video.
Mozart aç.
Tamam, dokuzuncu senfoni.
Hı hı.
Ben açarım.
<laughs> Esma açacakmış.
Esma'ya şimdi şey açacak Uzi'den.
Biraz sıkı tutayım düzelsin.
Motive, motive açacak.
<laughs> Blok, blok
Terörist.
Açacağım. Evin terörist o.
üç, blok üç. Evet, bu da hav hav çaldı daha demin. <laughs>
Bunlar arka, bunlar var.
Hocam bugün abi biz beden dersindeydik. Bedenler Erkan Hoca dışarı, dışarı çıkar.
Ben bir şey demedim.
Yanımda şu kız vardı tam.
Ben yapıyorum. Sen daha çok e, şey oldun. Wednesday.
<laughs> Eslem.
Bunun da bir tane şey vardı.
Ne vardı?
Aras Bulut'un dizisi vardı.
Ben hiç bilmiyorum.
Eee neydi adı?
Neydi onun?
Çukur falan yani.
Hayır, Çukur mu?
Aa evet, Çukur olabilir.
Cezanın bununla şeyi var.
Her yere döktük. Al onları
Rapi var evet.
Rap'i var.
üfle.
Şey, <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Al bismillah.
Kör olan, ay sağır olan. Sağır ya da kör olan. <laughs>
Abi konuş artık, sen de dilsiz gibi yani. <laughs> Affedersin.
Sağır ya da kör olan e, bu e, piyano sanatçısının, orkestra sanatçısının adı neydi?
Aa dur.
B miydi?
Ne?
B ile mi başlıyordu?
Hayır.
Neydi?
Hat- hatırlayamadım. Kimdi ya abi?
İstiyor musun?
ChatGPT'ye sorayım mı?
Hı hı.
İstiyor musun? İstiyor musun?
Yok.
Kaldırıyorum bak son karar.
ChatGPT'ye sor. Kimmiş?
Mozart'tı, Mozart'tı evet.
Ben dedim abi burada Mozart diye kimse duymadı. İnşallah videoda çıkmıştır.
Hayır Esma, yalan söyleme. Duyup söylüyor bu da ya.
Vallahi dedim ya Zehra demedim mi? Abi vallahi dedim.
Söylediyse de kes.
Ya.
<laughs> Salak.
Beethoven kelimesi kulağa hem ciddi hem de komik geldiği için.
B demişsin sen.
Evet.
<laughs> Beethoven.
<laughs> Esma Mozart demiş.
Ay şimdi saçları sanırım Mozart the Cow diye okunuyor herhalde ya da ben, ya da daha bilinen adıyla Beethoven the Cow.
Böcek geldi.
Bir espri ima ediyorsun ama şu
B harfi. Ben de ilk ismini hatırlamışım.
Biliyor musun?
<laughs> Çağla'yı döktü
Bizim videolarımızı hep komik yerde kesiyor.
<laughs> Yanlışlıkla unuttu.
şunu al artık.
Umarım arkam bir şey olmamıştır.
Aşık mı oldun? Hala bakıyor.
Allah'ım bırak neresi baksana çocuğa.
Abi nereye oturmuşsun?
<laughs>
Esma da beni öldürmeye çalıştı arkadaşlar.
Abi öyle bir yer seçmiş.
Nasıl?
Yürürken <laughs> yüzüme parfüm
<laughs>
Abi hayır, rüzgardan dolayı gitti.
Suikast.
Hesaplayı çekti.
İşte öyle bir
Eslem atak.
Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım.
İçeyim.
Ya kalkın artık ya.
Kaldırır mısın?
Özlem.
Ellerim biraz ıslak.
Şimdi özür dilerim ama saçak ya. Suriyelilerin dolaşıp
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yine de alan vardır.
Hayır Hanım, hadi sizi bekliyoruz. Kalkın artık lütfen.
Gerçekten seni takip
Lütfen kalkar mısın?
Nemlendirici isteyen var mı?
Hayır, hadi kalkalım.
Nasıl alacağım?
Oha, sen Eslem'e kupa mı aldın?
İsterim.
Evet, gördünüz mü?
Balkaba.
Gördüler.
Aldık, ay gördük, açmana gerek yok.
Ee,
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok mutluyum.
Ee, beklenmedik bir anda ama sıfır beş.
Ama abi ağzıma sokma.
Beklenmedik bir anda e, hediye almak nasıl bir duygu?
Aşırı Pazardan.
Beklenmedik pazarda ayrılık
Ayrılık gelir bak.
Çok
Bu kadar.
seninle paylaş.
Paylaştı. Ee, çok mutlu. Aa! Canlısı insanlar.
Evet.
Ay, çok mutluyum çünkü e, her sabah ne dedi biliyor musun?
ne dedi?
Ben kimseye hiç içimden böyle gelerek bir hediye almamışım. İlk defa böyle içimden sana.
Ya çok tatlı.
Çok mutlu oldum. Ee, artık hep bütün her şeyimi bunda içeceğim. <laughs>
Ya.
Bu videoyu buraya kes. Özürlü gibi çık. Şuradan gidelim. Ben videonun da.
Niye? Ben buradan gidiyorum. Ben buradan gidiyorum. Hadi görüşürüz. Tamam, hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Markete gitmem lazım.
Telefonu da al.
Görüş. Tamam, görüşürüz. Ben gidiyorum arkadaşlar.
sen bize görüşürüz de.
Esma gibi cool çıktım biraz. Çantada güzel.
Evet, bakın arkadaşlar, Esma'nın ne kadar cool olduğunu görebilirsiniz.
Sen bana yardımcı olman lazım.
Ama herhangi biri bunu böyle tutup çekip alsa ne yaparsın?
Evet, sana yardımcı ol. Bak çantam zaten şey e, koptu, annem dikti. <laughs> O yüzden böyle yamuk yamuk olduğu için o yüzden şey böyle tek koluma takıyorum, konuşamadım da. Evet.
Her zamanki alıyorum. Senin halın.
Hayır ben işte üzüm üzüme baka baka kararırmış.
<laughs> Ben de konuşamadım.
Evet, buradaki
Sana bakarak karardım.
Arkada insanlar var ve rahatsız oluyorlar.
Kim? Ki nereden biliyorsun?
Manitalar.
Evet, ifşalandı.
Ayrıl ayrıldıklarında bu mesajı görünce ne olacak?
Aile, aileleri görecek. Mesajı.
Bu ay bu video.
Eslem hallerini anladı, o da burada
Bak
Ben halleri anladım.
böyle olduğu için.
Evet arkadaşlar, şimdi duraktayız. Tek kaldık, hepsi gitti. Herkes gitti. Biz yetmiş bir bekliyoruz. Yüzüm çok lekeli çıkıyor. yetmiş bire binip eve gideceğiz arkadaşlar. Bye bye.